Merhaba Sporum Trak izleyicileri. Kadir Ar'la yine birlikteyiz. Ee, bayram geldi ama bayram geldi geçti. Ama futbol gündemi hiç durmadı. Biz e, Kadir seninle futboldan başka bir şey konuşamayacağız herhalde. Gündem öyle hızlı gidiyor ki.
Vallahi konuşamayacağız. Şimdi Şampiyonlar Ligi maçları başlıyor. Avrupa Ligi maçları başladı.
<laughs> Hayır, özel programlar yapacağız dedik. Yok tenis dedik, yok snooker dedik, yok kayak dedik.
<laughs>
<laughs> Bisiklet konuşacağız dedik. Yok hiçbir şey. Futbol o kadar e, ki.
İmkanı olmuyor pek, evet.
Hayır, bir de Türk futbol iklimi de e, acayip fırtınalı. Yani şu e, yapmadığımız süre içerisinde neler neler konuşuldu ya.
Aynen öyle.
Yani şu an e, istersen ilk baştan başlayalım.
Aynen öyle.
<clears throat> Başlayacağımız şey şu olsun.
Başlayalım.
E, önce Süper Lig'e Karagümrük geldi. Erkan Zengin Karagümrük e, şeyini müsabakasını e, ne, ne deniyor V S e, şeyini e,
Vallahi yani e, izledim açıkçası, final maçında oturdum, bayağı şey yaptım da e, yüz yirmi dakika hani bekledim ne olacak ne olacak diye de zaten Erkan Zengin'den pek bir hikaye çıkacak bir oyun da gelmedi açıkçası.
Karagümrük kazandı. Bir uzatmaların sonunda bir şey vardı. Serbest vuruş doksan attı, Erdan kaleci çıkardı.
Aynen aynen. Ee, onun dışında bir şey olmadı yani.
Hı hı.
Ee, ama Karagümrük açıkçası yani birçok teamülü de yıkmış durumda. Yani dokuz tane sanırım antrenör değiştirmiş iki yıl içinde. Ee, dokuz antrenör değiştirip ki bu değişen antrenörlerden e, birisi de biliyorsun Cüneyt Dumlupınar e, şeyin başındaydı.
Hı hı. Adana Demirspor'un başında.
Adana Demir'in başındaydı. Sene başında Karagümrük'ün <laughs> başındaydı.
<laughs>
Yani e, dokuz tane antrenörle iki yılda ikilik atladılar. Hani yok istikrar, yok şöyle olmalı, böyle olmalı.
Hayır. Adana Adana Demir Adana Demirspor'un hocası Karagümrük'ün eski hocası, oyuncusu Karagümrük'ün eski hocası ve oyuncusu.
Bütün bunları yıktılar yani. Aynen, aynen. Çok garip bir e, denklem vardı ve kazanan Karagümrük oldu burada yine de yani.
<laughs> Ama penaltılar artık biraz şey ya yani bir şey diyemiyorsun.
E, tabii biraz e, ya ama oyun içinde de mesela ilk yarı gerçekten hiç pozisyon bile vermediler zaten. İkinci yarı golden sonra Adana Demir bir e, yüklendi, bastırdı falan ama e, yine de hani ben Karagümrük hak etmedi diyemem.
Ben de. Hı hı.
E, daha daha önce de söyledim.
Evet.
Daha derli toplu bir oyun oynuyorlar.
Ama Adana Demirspor ne kadar hak ettiyse Karagümrük de o kadar hak etti. Ya da Karagümrük ne kadar hak ettiyse.
Aynen öyle.
Yani hatta ha şimdi onu diyecektim.
Yani diyorsun ki yirmi iki takım olsun öyle mi Süper Lig?
Süper Lig'in yirmi bir takım olmasından on dokuz takım olması daha mantıklıydı bu anlamda. <laughs> Yani düşenler
Valla O da ayrı apayrı bir karar zaten de. Ee, çok da ilginç bir karar oldu. Yani hem ligi oynatıp hem takımları düşürmeyen tek ülke olarak e, geçtik tarihe.
Ya bunun sen e, kendince bir mantıklı sebep bulabiliyor musun? Yani hani şu sebepten olabilir diye diyebildiğin bir şey var mı?
Vallahi abi ben hani şey düşünüyorum. Muslera'nın ayağı boşa kırıldı gibi görüyorum ya.
Ya, bu
Biz boşuna Muslera'yı kaybettik yani.
ya Trabzon Trabzon o kadar şimdi yani biz hepimiz herkes söyledi bunu şey değil e, Trabzon kayrılıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Şimdi Trabzon arkadaş e, Başakşehir şampiyon yapmak için oynadınız dese dediğinde son derece haklı çıkıyor adamlar.
Aynen. Ya böyle bir karar verecektiniz o zaman playoff oynatsaydınız keşke.
Haklı çıkıyor. E, tabii canım. Tabii şey oynamasaydı, alt takımlar oynamasaydı adamlar rahat rahat e, onlar da uğraşmasaydı, sakatlık olmasaydı üst taraf kendi ke- göbeğini kendi şeyle kesseydi.
Yani. Aynen. Yani diyorlar ki işte biz bu kararı önceden bildirseydik şampiyonluk yolundaki takımların düşme potasındakilerle maçı vardı ondan etkilenir. E, o zaman yani playoff oynatsaydınız.
Tabii canım ya çok
Kimse bu kadar yıpranmasaydı.
ya hayır böyle saçmalık olabilir mi? Yani e, sebep ne? Ben hala sebebi anlayamadım. Yani bunun sebebini anlayabilmiş değilim. Sen anlayabildin mi?
Valla bir anladığım Ankaragücü demiş ki bizim taraftarımız olsa çok farklı olurduk. Pandemi sürecinde taraftar yani en etkili taraftar grubu olan takım olarak biz taraftarımızdan mahrum kaldık falan demiş de yani e, taraftarı olan tek kulüp Ankaragücü değil ya.
Kayseri'nin taraftarı yok mu?
Ya işte hayır, Galatasaray gibi evinde son üç yılda sadece bir maç kaybetmiş bir takım var.
Denizli'nin taraftarı yok mu? Malatya'nın taraftarı yok mu?
Yani bir maç Galatasaray bu pandemiye kadar evinde son üç yılda bir maç kaybetmişti.
Ya Trabzon, ya Trabzon'a gitmek kolay mı? Çıkmak kolay mı oradan ya?
Aynen.
Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Trabzon evinde daha şey kaybetmiyor artık. Yani uzun zamandır ne Beşiktaş'a ne Galatasaray'a ne Fenerbahçe'ye yenilmiyor Trabzonspor.
Yani çok saçma bir yer. Yani ben hala çözemedim. Yani şu sebepten diye bir mantıklı ileri tutar gerçekten ha evet yani katılmasak da bir mantık bulabildiğim bir açıklama bulamadım.
Ya benim aklıma sadece şey geliyor. Ee, öncesinde işte beIN Sports yine ödemeleri biraz daha düşürelim. iki yüz elli milyon dolara inelim. Paranın hepsini üç elliden e, sabit kur yapalım falan gibi söylemler vardı. Ödeme yapamayız vesaire gibi. Hani maç sayısını arttırıp e, beIN Sports'un reklam gelirini arttırmak mı diyeceğim ama kararın alındığı günün akşamı beIN'in da e, şeyi e, üst düzey yetkililerinden biri bize sormadan bu karar alındı. Bizim için ekstra maliyet demek falan <laughs> diye açıklama yaptı. Ben anlamadım.
Yani, böyle,
Ya danışıklı dövüşle çok güzel bir oyuna getiriliyoruz.
yani neymiş? Yani, e, ödemeler sıkıntılı, bir mant- e, daha çok dekoder satacağız. Ya kimle dekoder satacaksın yani? Ya şimdi zaten
Yani şimdi şey ne olacak? Türkiye Kupası bu formatta imkansız devam etmesi.
Türkiye Kupası'nın üç günde falan bitirilmesi gerekiyor şu an. Acayip bir geçmesi.
Yani Türkiye Kupası tek maç ele, eleme sistemine dönmesi lazım.
<laughs>
altı tane maç yaptırıyorsunuz bu insanları grup şeyini alıp ve ilk dördün gruplarda yer alması garanti.
Ha bir de yani bir de yirmi bir takım olunca harbiden de bir takım bay geçecek.
Ee, her sene.
Aynen.
Öyle bir saçmalık da var.
O var.
<laughs> Yani eskiden çocukken vardı, hatırlıyordum. Bay geçen takım on yedi takımda oynanıyordu. Ne oluyordu o zamanlar?
Yani bay geçip e, bayağı iki hafta ara verecek bir Anadolu takım mesela. iki hafta ara vermiş olacak. Ya da tabii bilmiyoruz hani sıkışık fikstürde bir hafta da olacak da.
Hı hı.
Ama nasıl yetiştirecekler bilmiyorum. Bir de Euro iki bin yirmi bir var hani. E, Mayıs başında bitmesi lazım ligin.
Hayır, federasyon ciddi anlamda, hani seninle daha önceki programlarda konuşmuştuk, Türkiye'nin en kötü yönetilen kurumu diye. Burada e, depar attığı açık ara e, arkamdan biri yetişemesin falan diyor.
Tabii.
Yani e, şey yaptılar. Hani sporcu yönetici bankası olan bankalar falan gelir belki aramızdan yetişirler. Bizden kötü yönetim alırlar diye düşündüler herhalde. <laughs> Depar atıyorlar.
Ya çok ilginç bir karar. Ben anlamlandıramıyorum hiçbir türlü ve e, hala mesela Türkiye Kupası ile ilgili hiçbir açıklama yapılmadı. Çünkü o tarafta da belki de e, A, A T V ve A Spor'un itirazı olacak.
Bilmiyorlar Kadir, bilmiyorlar. Planlama yapamadılar. Yani e, önümüze şöyle düzgün e, başı sonu bir belli olan mamur bir plan getirmediler ki bu kararı alırken Türkiye Kupası'nı şöyle yapacağız, işte yirmi iki şöyle bitireceğiz, araları şöyle geçeceğiz, bunlar böyle olacak. Çünkü hala bilmiyorlar yarın Cumhurbaşkanı'ndan ya da bir yerden baskı yirmi iki mi yaparız acaba, yirmi üç mü yaparız? Onu da bilmiyorlar ki. Bilmiyorlar, gerçekten bilmiyorlar.
Yani normalde bu tarz bir durumda en azından fikstürün belli olması lazımdı. Maç haftalarının belli olması lazımdı. Şimdi U E F A'nın belli. Şampiyonlar Ligi haftaları belirlendi. Avrupa Ligi haftaları da belirlendi yeni sezonun. O zaman bizim de fikstürü buna göre belirleyip yani şey değil, Galatasaray şu hafta oynayacak değil ama birinci hafta maçları şu tarihlerde, ikinci hafta maçları şu tarihlerde diye bizim önümüze bir program konulması lazım.
Yıl, yıllardan beri bunu hiç yapabildik mi? Uğur Meleke e, hep söyler yani fikstür çok önceden belli olması lazım. Avrupa'da bunu belirlemeyen tek takım biziz diye, hiç tek, tek ülkemiziz diye. Hiç, hiç belirlendi mi?
Hı hı.
Yok öyle bir şey.
Evet.
Yok öyle bir şey. Mehmet Demirkol da söyler aynısını.
Yani biz neyi bekliyoruz, ne olacak?
Yani
Yani dediğim gibi kendileri de şu an bilmiyorlar.
ciddi anlamda bir
Yani muhtemelen kapalı kapılar ardında bazı şeyler devam ediyor. İşte e, A T V'ye nasıl zarar ettirmemeliyiz? A Spor'a nasıl zarar ettirmemeliyiz? Onlar da buna göre bir plan program yaptı diye.
beIN Spor'da nasıl zarar ettirmeyeceğiz? Öbür taraf ne olacak? Lan onu nasıl üzmeyeceğiz?
Yani
Bunu nasıl mutlu edeceğiz? Şunu şöyle yaparsak ne öyle olur? Yani hiçbir şekilde e, futbolu nasıl kalkındırırız, nasıl ön plana çıkartırız, nasıl nasıl marka değerini yükseltiriz ki belki e, bir sonraki programda onu da konuşacağız.
yok yok.
E, bu limitler falan bitti. Türk futbolu şu an e, dinamit koyuldu altına. Nereye gidecek, ne olacak bilmiyoruz.
iki bin on yılında üç yüz yirmi bir milyon dolarda yapılan ihalenin değeri şu an iki yüz elli milyon dolar fazla geliyor beIN Sports'a. Yani hani bunu üç elliden mi üç seksenden mi ne sabitleyelim diyorlar. E ama bu yani devam etsinler. Ne diyeyim şimdi dün e, şeyin elenmesiyle birlikte Başakşehir'in elenmesiyle birlikte e, iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılım hakkını da kaybettik.
Yok maşallah.
Ee, yani geriye gidiyoruz. doksanlara keskin bir dönüş yapıyoruz.
Gideceğiz.
Bakalım.
Şimdi yani şey var. E,
Yani şu an tek eksiğimiz Sine beş kaldı. Sine beşte geri dönerse bayağı doksanlar gibi yaşıyoruz yani.
ben kendi adıma e, şeyden usandım. Yani ben iki bin ikiden beri, yanlış hatırlamıyorsam da iki bin ikiden beri e, Digiturk, beIN Sports, yani e, sporun e, e, Lig T V abonesi ve büyük bir izleyicisiyim. Şeysiz ama önümüzdeki yıl e, yenilemeyeceğim. Yenilemeyeceğim çünkü e, artık bu düzene, bu yapıya para vermek istemiyorum. Yani kendi beceriksizliklerini benim e, paramla finanse etmesinler artık. Yani bu nereye kadar? Niye izleyeceğim bunu? Niye izleyeceğim buraya? E, peki.
Çok kişi de bu fikirde zaten şu anda aynı fikri paylaşıyor birçok kişi internette de. Yani önce yabancı sınırı, sonra bu olay, bir de limitler konusu var. Onu sonra ayrı konuşacağız zaten.
Hı hı.
Yani insanlar artık e, ne yap yani hiç karışılmasa her şey daha güzel olacak. Yani hiçbir şey yapılmazsa gerçekten daha güzel olacak. Yani sadece e, fikstürü çekip gözlemcileri falan atayan bir kurum olsun T F F. Onun dışında bir karar almasın. Her şey daha güzel olacak gibi ya.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Ne yapalım? Arda Turan konusuna geçelim mi? Kısaca değinelim onu da istersen. İstek var programımızda o yüzden. <laughs> Yorumlarımızda Arda Turan Galatasaray'a gelmiş. Bunu da konuşun söylemişler. O konuyu da söyleyelim.
Öyle şey e, şeyler kilitlenmiş galiba. Telefonlar falan kilitlenmiş. <laughs> Öyle denir yani.
<laughs> Arda Turan e, bir açıklama yapmış.
<laughs>
Barcelona'ya giderken bu kadar mutlu olmamış, bu kadar heyecanlanmamıştım diye.
Evet.
Abi çok mantıklı bir şey.
Yo şey de attı dün Fatih Terim'in e, üç sene önce geldiğindeki nerede kalmıştık tweet'i vardı ya.
Ha, evet evet.
Dün Arda da attı aynısını da.
<laughs> Ya Arda kadar kendisini e, bu kadar bitiren, bu kadar harcayan e, bir futbolcu tanımıyorum.
E, aynen.
Şöyle söyleyeyim sana.
Hani Sergen Yalçın için hep derdik ya yeteneğine ihanet etti diye.
Evet.
Etmeyeni Barcelona'ya kadar gideninin de sonu yine e, başladığı nokta oldu. Yani değişme.
Ya Sergen çok çok daha en azından Türk futbolunun en yetenekli futbolcusu diye e, kazıdı. Arda ise yerlerde sürünüyor. Şöyle söyleyeyim. E, benim oğlumun okulunda Arda Turan Barcelona'ya gittiğinde e, bir şey yapmışlardı. Futbol e, sahası yapmışlardı minik. İsmini Arda Turan e, sahası koymuşlardı.
Hı hı.
Şimdi nasıl sileceklerini bilmiyorlar. Ne yapıp değiştirecekler diye.
Abi basketbol All Star'ının basketbol All Star'ında başlangıç atışını Arda Turan yapıyordu falan hani.
<laughs>
İşte turizmimiz kötü oldu, Rus uçağı düşürüldü, turizm kötüye gitti.
Yani,
Dericiler Konfederasyonu mu ne Arda Turan'a reklam çektirdi e, Visit Turkey falan tarzında.
Evet.
Yani bir zamanlar ülkenin tüm kanayan yaralarını Arda Turan'la kapatıyorduk.
Ne şey Opet falan reklam yaptırmıştı.
Hatta meşhur bir tweet vardı ya bir de şey başka bir bakış açısıyla ülkece Arda'yı mutlu etmeye adadık galiba <laughs> kendimizi diye. Hani her şeyin içinde Arda vardı.
<laughs>
Ya abi hani e, kısaca hani şey aslında çok iyi bir noktaya geldi. Ya ben Barcelona sonrasıyla alakalı hani şey yapayım. Çünkü Barcelona'da olmadı falan hani olmadı da hani Neymar'la rekabete girdi olmadı. Hani şey değil. E, sonuçta Barcelona'ya transfer olmayı başarmış. Camp Nou'da hat-trick yapmış. E, yani Atletico'da ondan öncesinde çok çok önemli takımın bir parçası olmuş bir oyuncu.
Ya biz futbolculuğundan bir şey demiyoruz. Arda Turan'ın kendi kendini nasıl harcadığını, özellikle futbol dışında kendisini nasıl harcadığından bahsediyoruz.
Aynen. Ama işte şeyle başladı olay sanırım. Ee, bu bir referandum kampanyasıyla biraz başladı.
Evet.
Ondan sonra faizlerle alakalı açıklama yaptı. Neden hala ben bugün çözemiyorum faizler düşürülmeli diye.
Ya dün bir, bir şey izledim. E, tweet attım hatta, görmüşsündür. E, şey sonra bir röportaj yapıyorlar Arda Turan'la. En sevdiğin şehir hangisi? Arda Turan kendi klasik gülmesi gevrek şehre giderken bir an ciddileşiyor. Duruyor. Medine. Diyor. <laughs> Sevgi de kendi de inanmıyor. <laughs> Yani hani bunu şey dese e, dindarlığıyla şeyle ünlü futbolcular var, eski FETÖ'cüler, Hakan Şükürler, ne bileyim Musa Sollar falan dese yani bir nebze inanırsın, şey yaparsın ama yapış, yakışmıyor, üzerine yapışmıyor. Yani e, çok komik hallere düştü.
Aynen.
E, bu anlamda futbolun da geri gitti. Yani futbolla uğraşmayı bıraktı. Ve şu an diyor ki işte, yani o açıklamayı söyleyecektim. E, Barcelona'ya gittiğimden daha heyecanlıyım. E tabii heyecanlısın. Barcelona'ya kariyerin en top noktasına gittim. Barcelona olmasa zaten Atletico Madrid'deydi. Belki Real olurdu orası olmasa. İngiliz Premier Lig olurdu. İtalya olurdu.
Aynen.
Ama e, şimdi kariyerin dibe vurmuş. Dibe vurmuş. Galatasaray almasa oynayacak kulübün yok. Tabii heyecanlanırsın.
Yani benim düşüncem şu, e, ya ben hani biz hatta birçok Galatasaraylı da söyler bunu. Hani altmış altıyı çok sevmiştik. altmış altı numaralardayı çok sevmiştik zamanında. on numara olmasıyla başlayan süreçte e, yavaş yavaş sıkıntılar olmuştu ama hani şöyle de bir şey var. iki bin on bir yılında giderken Arda e, kazandırdığı transfer geliriyle işte Musleralar, Melolar, Uşfalusiler, Elmanderler o takım e, ana parası Arda'dan geldi. E, yani o, onun bonservisiyle resmen komple bir takım kuruldu Arda'dan gelen parayla. Yani gider ayak da yine çok büyük bir katkı sağladı altyapısından.
Harcama limitleri yoktu tabii. Kurarsın. <laughs>
Yani sonrasında ben geçen yıldan beri hiçbir zaman istemedim gelmesini. Hatta e, Fatih Terim'in bu yüzden Mustafa Cengiz'e e, kamuoyu önünde açıklama yaptırtacak duruma getirmesini de çok yadırgamıştım. E, hatta neredeyse istifa edecek falan filan mevzuları oldu biliyorsun.
Hı hı.
Şimdi ama bunun üzerine hoca e, Tekrar tekrar aynı şeyde ısrar ediyor. E, biz de biliyorsun yani Fatih Terim'in de kredisi sonsuz açıkçası. E, yani istiyorsa ve maliyet de getirmeyecekse, madem maç başına oynayacak, herhangi bir ücret almayacak. Daha kap açıklaması gelmedi gerçi ama hani söylenen maç başına ücretle oynayacağı. Ee,
Küllerinden doğar mı? Bunun, bu umudun var mı?
abi şimdi küllerinden doğar derken yirmi iki yaşındaki Arda'yı hiçbirimiz beklemiyoruz da. Yani otuz üç otuz dört yaşındaki Arda e, çok mu faydasız olur?
Yani otuz ikiden
Faydasız olacağını zannetmiyorum. Ufak da olsa bir faydası olacaktır.
yani otuz ikiden sonraki hacı efekti olur mu?
Hayır canım. Ne abi sen de yani.
<laughs> Hayır canım, yani yaş dedim de yaşlı.
<laughs>
Ee, aynı yollardan geçip gelmişti Hacı de.
Yani beni Galatasaray stoperinde şimdi oynatsan üç ay idman yaptırıp Bülent Korkmaz etkisi olur mu? <laughs> Yani.
O, o kadar kötü diyorsun bunu. <laughs>
Abi Hacı'dan bahsediyorsun yani. Hani Hacı çok ayrı bir yerde.
Hayır canım, o da o, o da Barcelona'dan, Real Madrid'den sonra dönüp dolaşıp gelmişti.
Yok. Şöyle söyleyeyim. Şu an söylenen Babel de gitmemekte diretiyor deniliyor.
Hı hı.
Ee, Emre Kılınç da geldi oraya.
Hı hı.
Yani ciddi bir rekabet var ortada ama e, bu fikstürde özellikle hani kırk e, haftalık fikstürde Avrupa Ligi var bir de biliyorsun. Bence hiç memnun değil bizim takım şu an o <laughs> Avrupa Ligi'ne katılmamızdan ama e, Avrupa yani çünkü Avrupa Ligi olmasa belki Falcao'ya falan hani bak Avrupa'da da değiliz git falan denilecekti ama şu an gözüken Falcao Diagne ikilisi forvetimizde oynayacak yeni sezonda. Babel aynı şekilde gitmiyor.
Maşallah. Abi siz e, limit de yüksek Galatasaray'da zaten. E, bu kadar da oyuncu var. Rahat rahat siz bu sene götürürsünüz. <laughs>
Yani bu e, zaten nasıl olacak onu da bilmiyorum. Yani ciddi anlamda bilmiyorum. E, çok büyük bir maaş yükü var Galatasaray'ın sırtında. Ha, çok kurtulanlar da oldu ama yani Arda da bu sıkışık fikstürde ve bu sürekli sakatlanan Galatasaray kadrosunda bir şekilde yer bulacaktır kendine. İşte bazı taraftarlar hemen Falcao ile Atletico Madrid'de kazandıkları UEFA Kupası'nı şeyini falan koymuşlar. Hani bu yeniden olacak vesaire gibi de. Ya öyle büyük hayaller kurmuyorum. Ee, ama hani şey olacağını da düşünmüyorum. Nasıl diyeyim? Mesela Galatasaray'daki Hamit Altıntop'un son senesi gibi olmaz.
Yani diyorsun ki Arda'dan çok büyük bir şey beklemeyelim ama bu sosyal medyanın yeni söylemi e, klasik e, çöp de olmaz diyorsun.
O çöp olmaz.
E, çöp olmaz.
Evet.
E, ya da çöp olsa bile hani e, en azından birilerini gelip çöpten alıp değerlendirebileceği e, kalitede bir çöp olur. <laughs>
<laughs> Yok, çöp olacağını düşünmüyorum. Yani bir artı bir yıl gibi bir sözleşmeyle e, yani şöyle Fatih Terim'le buluşacak bir kere. E, araları açıldıktan sonra yeniden barıştılar. Fatih Terim'le Arda Turan e, yani birbirlerine gerçekten zamanında çok seviyorlardı. Hani Arda da biraz açıkçası duygularıyla da oynayan birisi. Bir de ben Arda'da hep şunu yıllardır söylüyorum. Hani Arda ya en büyük yeteneği bence şey e, oyundan kopmuyor. Hani böyle zekasıyla oynayabiliyor. Zekasıyla oynadığı için ayaklar gitmese de zekasıyla bir yıl daha, hani bunu ama düzenli ilk on bir oyuncusu olarak değil de Galatasaray'a katkı sağlayabilecek kadar oyun zekasıyla gidebilecektir diye düşünüyorum.
Allah. Yani e, sen benden daha umutlusun. Ben e, bu kadar şey dediğim. Ben hatta şöyle bir şey bekliyorum. Fatih Terim'in e, agresifliğini, yap şeyini de biliyoruz. E, ilişkilerdeki sıkıntısını da biliyoruz ki Fatih Terim'le çalışan futbolcuların da benzer durumlara geçtiğini de biliyoruz bu durumda.
Hı hı.
Ben Arda'dan e, inşallah olmaz. Öyle bir şey de değilim ama hele birazcık seyirde, birazcık ya da polemiklerin içerisine girerse e, yeni bir işte gazeteci dövme ya da ne bileyim hastane basma ya da benzeri benzeri bir şey bekliyorum.
Bunu yapmayacaktır bence ya.
Çünkü e, psikolojik yani Fatih Terim efekti ona top oynatır ama Fatih Terim efekti ona bu tarz şeyleri de yaptırır gibi geliyor bana.
Ya şu kadar olaydan sonra ben Arda'nın artık böyle işler içine gireceğini düşünmüyorum. Ee, benim düşüncem Arda sadece futboluna bakacak. Hatta yani kaptanlık verirlerse demeç verecek, kaptanlık vermezlerse konuşmayacak bile bence fazla. Hani herkese mutluyum, huzurluyum, teşekkürler deyip geçecek.
İnşallah dediğin gibi olur. İnşallah dediğin gibi olur. Ama çok iyimsersin.
Ya olmazsa olmazsa zaten bunun tepkisini tribünlerde gösterir.
<laughs>
Zaten bu iki yıl önceki Galatasaray'ın teklifi komikti açıklamasından dolayı hala birçok taraftar kendisiyle mesafeli. Ee, yani onun dışında Arda yine bu işte siyasi işlere girerse veya polemik kovalarsa veya saha içinde kavga dövüş işlerine girerse ben zannetmiyorum Arda'nın e, yani zaten Fatih Terim bile sabretmeyecektir.
Bundan sonra e, tek yol Fortuna Sittard kalır ona.
E, ve ya ben Arda'nın şu an Galatasaray'a gelmesindeki amacının bu şekilde çok çok iyi yerlere gelmiş bir kariyerin kulüp bulamadığı için futbolu bıraktı yerine yuvasında futbolu bıraktı hikayesiyle, yani cümlesiyle sonlanmasını istiyor bence bu hikayenin.
<laughs>
O yüzden Arda Galatasaray'a geldi. O yüzden hatırlı birçok kişiyi bence bu zamana kadar sokmaya çalıştı araya. Ee, yani ben bu saatten sonra Arda'nın bu polemiklerden uzak, sakin bir şekilde e, Galatasaray kariyerini tamamlayıp belki bu sezon sonu, belki bir sezon daha oynayıp işte e, hakkınızı helal edin deyip gideceğini düşünüyorum. Zaten onun sonrasında da futbol dünyasının ya da siyasetin içinde mutlaka bir yerde olacak gibi Arda Turan. Evet.
İnşallah dediğin gibi olur. Tamam o zaman bugünlük e, futbol yirmi bir takımı kulüpleri ve Arda Turan'ı konuştuk.
Aynen.
E, bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Görüşürüz abi.